Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Geldik otuz altıncı hafta kısa cevaplara. Kısa cevapların konusu kolay. Niye kolay? Yani ağdalı bir şey yok işin içinde ondan. Şimdi ee, ne yapıyoruz biliyor musunuz? Cümledeki yardımcı fiili alıyoruz. Cevapta onu kullanıyoruz. Mesela can you go to Istanbul after three days? Üç gün sonra İstanbul'a gidebilir misin dediğinde biz Türkçe'de nasıl cevap veriyoruz? Evet, gidebilirim diyoruz değil mi? İngiliz bu gitmek kelimesini dahi kullanmıyor. Sadece evet, ebilirim diyor. Can you go to Istanbul after three days? Burada yardımcı fiil ne? Can. Normal fiil go. Yes, I can diyor. Yes, I can go diyor. Yes, I can diyor. Kısa cevap olarak bırakıyor. Bitti. Başka hiçbir şey yapmıyor. Have you got a brother? Kardeşin var mı? Ne yapıyor? Have şeyi kullanacak arkadaşlar. Yes, I have ya da no, I haven't. Tamam mı? Şu yardımcı fiili kullanıyor. Şu got'u bir daha kullanmıyor. Do you sleep in the office? Büroda uyur musun? Evet uyurum diyoruz ya. İngiliz sadece yes I do diyor. Şu yardımcı fiili kullanıyor. Bitti. Do you like playing guitar derken ne yapıyoruz? Cevap olarak evet seviyorum diyelim bakalım bir. Yes, I do. Ya da no, I don't diyoruz. Have you gone to the university? Nasıl diyoruz? Üniversiteye gittin mi? Evet, gittim diyeceğiz. Nasıl diyoruz biz bunu? Yes, I have. Buradaki yardımcı fiil have'i kullanacağız. Ya da gitmedim diyeceğiz. No, I haven't. Bu kadar basit. Tamam mı? Yeni kelimeler. Late, early, else, main, basic, should, geçmiş zaman shot, station, still, skill, moment, government. Bu government'teki nun harfini yutun arkadaşlar. N harfini hiç yok gibi. Government. Tamam mı? Ensure, complete, contact, fee, enter, exit, choice, carry, already. Do you believe in God? Yes, I do. Else'in kullanımı bakalım arkadaşlar. Burada else kelimesi vardı bizde. Başka aksi halde anlama gelir. Ee, başka anlam nasıl kullanıyoruz? Something else. Başka bir şey. Something else. Ee, is there anybody, um, anything else? Orada herhangi başka bir şey var mı? Ee, somebody else, başka biri. Bu şekilde kullanacağız. İkinci anlam aksi halde, bu da e, şartlı cümlelerde eğer şöyle olursa böyle olur gibilerinden. Go home else I'll get angry. Eve git yoksa aksi takdirde sinirleneceğim, sinirli olacağım.
Already'nin kullanımı, zaten'in kullanımı nasıl yapıyor? He's already here. O zaten burada. I've already read it. Ben onu zaten okudum. Welcome to our hotel. Can you fill the form, please? Yes, I can. Here's the key. I hope you'll like it. The breakfast begins at seven o'clock. The elevator is at the right side. Hepinize kolay gelsin.